Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugünkü videomuzda bir önceki videomuzda belirtmiş olduğumuz gibi bir musluk sitesinden sizlere tekrardan bahsetmek istiyorum. Konuya geçmeden önce geçen atmış olduğumuz videoda kazançlarla alakalı birazcık konuşalım. Şimdi geçen attığımız videonun konusu Cloud Faucet'tı. Buradan gerçekten hani musluk siteleri içerisinde gerçekten yüksek kazanç sağlayabileceğiniz bir musluk sitesi. Şu an ödeme yapıyorken muhakkak buna katılın. Şimdi ben size ödeme kanıtını göstereceğim. Şuradan withdrawal'a bir gelelim. Bakın dostlar, şöyle aşağı indiğimde 1801 tane Doge çektim ben bugün itibariyle. Çeker çekmez, yani buradaki toplamda şuraya 1801 yazıp şuraya onayladıktan sonra saniyeler içerisinde burada success yazdı ve şuraya bastığımız zaman, şu success'in üstüne bastığımız zaman bizi Dogechain'e atıyor. Dogechain.info'ya. Buradan takip edebiliyorsunuz ve saniyeler içerisinde de zaten, ya da dakikalar içerisinde diyelim, benim kendi şuradaki hesabıma Doge'lerim geldi. Şu an zaten solda veyahut da sağda bunu da gösteriyor olacağım. Yani şu an ödemesini yaptı. Ücretsiz biriktirebiliyorsunuz ve kesinlikle bunu kaçırmayın. Şu an ödemesini yapıyorken. Özellikle niye yüksek verdiğini söylüyorum. Bakın şuradan musluğa geldiğimde şöyle aşağı iniyorum. Tıklamalara baktığımız zaman 272 Satoshi, 142 Satoshi, bunun dışında 8,98 Doge, 4 Doge. Yani baktığımızda bizim musluk sitelerinde 45 dakikada veyahut da saatte bir Doge veren sistemlerin 1 Doge seviyelerinde maksimum olduğunu görüyoruz. Ama burada gerçekten yüksek miktarlar var. Bunu nasıl verebiliyorlar? Bunu bilmiyorum açıkçası. Çünkü reklam olarak da baktığımız zaman içeride reklam olduğunu görmüyorum ben. Ama veriyorken muhakkak biriktirelim bunu. Şimdi hemen konumuza geçelim. Bugün anlatacağım konu dediğimiz gibi tekrardan musluk sitesi. Şimdi arkadaşlar musluk sitelerinde veyahut da airdroplarda bir emek vermemiz gerekiyor. Bizler size bir video paylaşmıştık. Bu videomuz, şöyle Tekno Kazanç kanalımıza bir gelelim. Şu an bu kanal hem Tekno Kazanç'ta hem de Parakazanix kanalında yayınlanıyor bu video. Ama sizlere bakın burada 8 tane kazanç yöntemiyle alakalı bilgiler verdik. Kripto paralar ve Bitcoin ile alakalı. 7. ve 8. yöntemler musluklar ve airdroplardı. Bunun dışında kalan yöntemler daha çok, daha az emek verilen veyahut da hiç emek verilmeyerek kazanılan yöntemler. Çünkü emek vermemeniz için elinizde para olması lazım. 10.000 TL, 100.000 TL artık ne kadarsa bütçeye göre sizler mining sitelerine Veyahut da HYIP sistemlere, yatırımlı sistemlere parayı aktarıp buradan günlük kar alıyorsunuz. Burada herhangi bir emek yok. Ama paranız yoksa mecburen emek vermek zorundasınız. Bu emek zaman anlamında emek olabilir. Yani zaman harcayarak emek verebilirsiniz. Veyahut da o siteyi farklı kişilere tanıtarak emek verebilirsiniz. Ama sonuçta eninde sonunda bir emek vermeniz gerekiyor. Bu bağlamda bir önceki sistemde Cloud Faucet'ta ve aynı zamanda bu sistem içerisinde çalışarak belli miktarlarda her ikisinden toplam olarak birikim sağlama şansınız var. Şimdi arkadaşlar burada diğerinde 45 dakikaydı. Burada 15 dakikada bir tıklama yapabiliyorsunuz. Şimdi ilk önce sign up diyelim. Bu arada burada anlatmış olduğumuz iki sitenin de linki açıklamalar ve yorumlar kısmında mevcut olacak. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi e-mail adresimiz, parolamızla ve captcha'yı doğrulayarak siteye dahil olabiliyoruz. Şimdi ben buradan giriş yapayım. Login'e basacaksınız sağ üst köşeden. Bilgileri doğrulayıp giriş yapacaksınız. Ben hemen şuradan başka bir browser üzerinden giriş yapalım. Şu an arkadaşlar benim hesabımda 109 Satoshi bonus var. Bir de ana balansımda da 697 Satoshi var. Şuradan hatta bir güncelleyelim. Bakın gördüğünüz gibi şu bonuslar farklı bir yerde, ana balans farklı bir yerde. Günlük tıklamaların %20'si bonusa yansıyor. Ana balansınızda tıklamalarınız ana balansa, toplam günlük tıklamalarınızın %20'si de bonusa yansıyor. Bonuslar da bir sonraki gün ana balansa geçiyor. Şimdi burada rakamlar var dostlar. Sıfırdan 1000'e kadar. Bu lucky number'ların %5'i sizin Satoshi cinsinden balansınıza geçer. Şuradan hemen claim now diyelim. Bakın 372 geldi. Bana 19 Satoshi verdi. Belli bir miktar verdikten sonra sizi bu sayfaya atıyor. Siz buradan hemen sol üst köşeden back to dashboard deyip geriye döneceksiniz. Bakın 15 dakika geriye saymaya başladı ve balansımız da değişti. Burada kazançlar 1 ile, ki bana şu ana kadar hiç 1 gelmedi. 2 geldiği oldu, 3 geldiği oldu ama 1 gelmedi. 1 ile 50 Satoshi arasında. Withdrawal kısmına bir girelim. Burada minimum withdrawal 20.000 Satoshi. Yani 20.000 Satoshi balansınız olduğu zaman ana hesabınıza ya da ana cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Buradan adresinizi şuraya yazıyorsunuz. Miktarı buraya Satoshi cinsinden yazacaksınız. Bakın burada belirtmişler. Yani şu şekilde yazmıyorsunuz. Şuraya tabii virgül koyamıyoruz bu arada. Virgül kabul etmiyor. Yani siz yazmak isteseniz de yazamıyorsunuz. Ne yazacaksınız? 20.000 birikmişse 20.000 şeklinde yazıp bu şekilde captcha'yı doğrulayıp withdrawal diyeceksiniz. Yapacağınız işlem bu. Burada herhangi bir adres girmenize gerek yok ekstra. Çekim yapacağınız zaman adres giriyorsunuz. İstediğiniz bir cüzdana çekim yaptıktan sonra diğer biriktirmiş olduklarınızı farklı cüzdana da çekebilirsiniz. Orası tamamen size kalmış. Son olarak da referans kazançlarından bahsedelim.
%50 oranında referral kazancı var. Yani referallerinizin tıklamış oldukları musluk tıklamalarından %50 oranında kazanç sağlamış oluyorsunuz. Genel mantığıyla getbitcoin musluk sitesi bu şekilde. Yapmanız gerekenler basit zaten. Farklı bir sistemde musluk sitesi olabilir, airdrop sitesi olabilir. Tekrardan birlikte olmak dileğiyle. Benden şimdilik bu kadar. Sorularınız olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Aynı zamanda bizlere destek olmak için de izlemiş olduğunuz videolara like atmayı ve aynı zamanda bizleri takip etmek için abone olmayı da unutmazsanız seviniriz diyelim. Ve şimdilik benden bu kadar diyelim ve videomuzu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.